Merhabalar arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nı işleyeceğiz bugün. Kurtuluş Savaşı 3 cephede gerçekleşmiştir. Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi olmak üzere. Öncelikle Doğu cephesinden başladığımızda burada, yani Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ettik. Türk kuvvetleri ise Mondros Mütarekesi'ne göre terhis edilmemiş olan 15. Kolordu'ydu ve komutan olarak ise Kazım Karabekir bulunmaktaydı. Kazım Karabekir buradaki başarılı mücadelesi sonrasında Kars, Sarıkamış, Ardahan, Artvin, Iğdır'ı ele geçirmiş. Gümrüğü de almasıyla birlikte Ermeniler barış isteğinde bulunmuşlardır ve nitekim Gümrü Anlaşması gerçekleşmiştir. Arkadaşlar, Gümrü Anlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan arasında yapılmıştır. Anlaşmanın maddelerine baktığımızda ise Kars, Sarıkamış, Kağızman, Iğdır, Kulp Türklere verilecektir. Ermenistan Sevr Anlaşması'nı tanımayacaktır. Ermenistan Türkiye'ye karşı düşmanca tavır sergilemeyecektir. Önemine baktığımızda ise şunu söyleyebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda ilk askeri ve siyasi başarısı olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve bu anlaşma ile birlikte Doğu cephesi kapanmış oldu ve kapatılan ilk cephedir Kurtuluş Savaşı süreci içerisinde. Türkiye adı ilk kez resmi bir belgede kullanılmış oldu. Doğudaki birlikler ise Batı cephesine gönderilmiş oldu Gümrü Anlaşması'yla birlikte ve Ermenistan TBMM'yi tanıyan ilk devlet olarak karşımıza çıkıyor. Hemen akabinde ise Batum Anlaşması'nı Gürcistan ile gerçekleştirdik ve bu anlaşmaya göre Ardahan, Artvin, Batum Türklere bırakılacaktı. Ancak arkadaşlar, anlaşmalardan kısa bir süre sonra Sovyet Rusya tarafından Ermenistan ve Gürcistan işgal edildiği için her iki anlaşmada, yani Gümrü ve Batum Anlaşması geçersiz olarak karşımıza çıkmakta. Peki geçerlilik kazandı mı diye sorduğumuzda evet. O da Batı cephesinde 1. İnönü Muharebesi'nin kazanılmasından sonra Sovyet Rusya ile TBMM arasında yapılan Moskova Anlaşması ile geçerlilik kazandı. Sovyet Rusya'nın şartı şuydu: Batum'un Gürcistan'a bırakılması şartı ile bu anlaşmaları onaylayacağını söylemişti ve Batum'u Gürcistan'a bıraktık. Batum'un verilmesi de Misak-ı Milli'den verdiğimiz ilk taviz olarak karşımıza çıkıyor. Doğu cephesini bitirdik. Şimdi Güney cephesine bakalım. Güney cephesinde Fransızlar ve Ermenilerle mücadele edilmiştir. Buradaki Türk kuvvetleri ise Kuvayi Milliye'dir arkadaşlar. Tabii biz burada bölgesel savunmalardan bahsedeceğiz. Antep savunmasında Şahin Bey ön plana çıkmakta. Maraş savunmasında Sütçü İmam ve Rıdvan Hoca karşımıza çıkmakta. Urfa savunmasında ise Ali Sahip karşımıza çıkan lider olarak gözükmektedir. Fransız işgalinden bu bölge, bu topraklar kurtarılmıştır ve dolayısıyla Antep'in Gazi ünvanını 1921'de alması, Maraş'ın Kahraman ünvanını 1973'te alması ve Urfa'nın Şanlı ünvanını 1984 yılında alması olarak sonuçlanmıştır. Şimdi peki burada Fransız işgaline son verildi fakat Fransızlar askerlerini çekti mi? Hayır. Fransızlar bir süre beklediler. Batı cephesinde Yunanlılarla savaş devam etmekteydi. Batı cephesinde yapılan Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Fransızlarla Ankara Antlaşması gerçekleşmiş ve Güney cephesi kapatılmıştır. Bu anlaşmaya göre ise Hatay Türkiye sınırları dışında kalmıştır. Hatay dışına Türkiye-Suriye sınırı çizilmiştir. Dolayısıyla Hatay Misak-ı Milli'den verilen ikinci taviz olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlaşmanın bir önemi daha vardır. Ermenilerin Güneydoğu bölgesinde devlet kurma hayalleri ise sona ermiştir diyebiliriz. Arkadaşlar Batı cephesine giriş yapalım. Şimdi Batı cephesi en uzun ve en şiddetli savaşların yaşandığı cephedir. İstiklal Harbi sırasında burada İngilizlerin desteklediği Yunanlılarla mücadele edilmiştir. Yunanlıların 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'i işgaliyle Batı cephesi açılmıştır. Zaten Sivas Kongresi'nde ise Batı cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa atanmıştı. Kuvayi Milliye Ayvalık'tan itibaren burada Yunanlılara karşı mücadeleye başlamıştı. Kuvayi Milliye'nin Yunanlılarla yaptığı Gediz Muharebesi kaybedilmişti ve dolayısıyla bu kayıptan sonra Ali Fuat Paşa görevinden alınarak Moskova Büyükelçiliğine gönderilmiştir ve Kuvayi Milliye'nin artık yetersiz kaldığı gözlemlenerek düzenli orduya geçilmiştir. Yani TBMM'nin kurduğu düzenli orduya geçilmiş ve Kuvayi Milli'deki liderler, içindeki mücadeleciler ise düzenli orduya geçmişlerdir diyebiliriz. Ve bu noktadan sonra Batı cephesi kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Kuzeyde İsmet Paşa, güneyde ise Refet Paşa bulunmaktaydı. Peki TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun Batı cephesinde gerçekleştirdiği savaşlara bakacak olursak, sırasıyla gittiğimizde 1. İnönü Muharebesi, 2. İnönü Muharebesi, Kütahya Eskişehir Muharebeleri, Sakarya Meydan Muharebesi ve en son olarak Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi gerçekleştirilmiş. Bu topraklar Yunan işgalinden kurtarılmış ve akabinde ise Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Batı cephesi kapatılmış, hatta Kurtuluş Savaşı'na da son verilmiş oldu.